Herkese selamlar. Coğrafya dersiyle karşınızdayız arkadaşlar. Umarım güzel bir ders olur. 5. bölüme girdik. 5. bölümde yine akarsular var. Kıyı tipleri var. Yine haritalarımız olacak. Görsel olarak bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Hemen konuya girelim vakit kaybetmeden. Evet, aşındırma şekilleri. Aşındırma nedir? Genelde akarsular oluşturur aşındırmaları. Mesela Çentik Vadi varmış. Çentik Vadi nasıl olur? Nerede olur? Bunları göreceğiz. Daha çok eğim ve akış hızının fazla olduğunu gösteren yerlerde karşımıza çıkar. Eğim olacak, akış hızı akarsuyun fazla olduğu yerlerde. Boğaz Vadisi de hemen hemen aynısı. Biri çentik gibi yapıyor, vadiyi bölüyor, çentik gibi. Diğeri boğaz yapıyor. Mesela bu geçitleri sağlayan boğazlarımız gibi düşünebilirsiniz. Geniş tabanlı vadiler ise yükselti az. Bunların tam aksi az olacak. Sel ve taşkın riski fazla olur. Çünkü gelen gider, gelen gider. Mesela bunun için Marmara'ya, Ege'ye gidebilirsiniz arkadaşlar. Mesela özellikle Marmara'da Meriç taşınca Marmaralar çok iyi anladı beni şu an. Taştığı zaman ortalık çok kötü oluyor. Ama Çentik Boğaz'da eğim ve akışısı fazla olduğu için sel olmaz. Orada kalır. Kanyon Vadi ise kalkerli arazilerde gözükür. Şu an kanyon vadili olan yerlerimiz var. Mesela demiyorum, haritadan anlatacağım. Menderesler de var. Menderes'in de şöyle bir özelliği var. Hem aşındırıyor hem biriktiriyor. Menderes'te şöyle şöyle yani yılan gibi şekli vardır. Bu da bir aşındırma şeklidir. Aynı zamanda biriktirme şeklidir. Tekrar biriktirmede bunu söylemeyeceğim. Burada göreceğiz arkadaşlar. Peri bacaları hem iç kuvvettir. Nasıl iç kuvvet? Volkanizma. Volkandan çıkan lavlar şekil oluşturuyor. Özellikle Kapadokya, Nevşehir tarafında bu sebeple olmuştur. Orada etrafında Erciyes, Hasan, Hakem diye kodlamıştık dağlarımız vardı. Onlar zamanında patlayınca peri bacaları oluşturdu. Bir de çevresindeki akarsular var. Bunlar da dış kuvvet. Bunların etkisiyle peri bacaları oluştu. Erzurum'da da yine peri bacalarına benzer şekiller var. Onlar da kendi kendine peri bacaları öne çıkıyor. Nasıl mesela? Orada da dağlar var. Akarsular olduğu için o orada gözükebilir. Bu iki durumu sağlarsa hemen hemen Türkiye'nin yerlerinde vardır. Ama çok bilinmediği için, reklam olmadığı için şu an bilinen bir yer değil peri bacaları. Daha çok bizim bildiğimiz Nevşehir, Kapadokya taraflarında peri bacaları çok.
Bir de falez var. Dalga aşındırması sonucunda oluşuyor arkadaşlar. Kıyıda oluşan dikliklere falez deniyor. Diğerleri akarsu, falez ise dalga, yine suyla alakalı olduğu için aşındırmaya giriyor. Daha çok kıyı mesela gidiyorsunuz gidiyorsunuz bir bakıyorsunuz uçurum, falez bu işte. Özellikle filmlerde görürsünüz. Tam atlayacağı sahne diktir böyle. Oraya da bir zoom yaparlar. Falez öyle. Ama gidin mesela nereye? Aydın Didim. Dümdüzdür. Falez yoktur. Denize rahat bir şekilde girebilirsiniz. Falez uçurum gibi aklınızda kalabilir. Bu da farklı bir tespit. Meşhur kalemimizi çıkartalım. Aşındırma, biriktirme şekillerinden aşındırmaya bakalım arkadaşlar. Şimdi birinci olarak çentik vadi demişim. Bakın şuraya V yapmışım, çentik vadi. Vadinin V'si. Artvin taraflarında boldur. Neden? Çünkü eğim var. Akış hızları akarsuyun fazla. Çoruh Nehri var burada. Akarsuda Çoruh Nehri'ni görmüştük. Başka çentik vadi ile ilgili notum var mı? Yok. Bunu bilmemiz yeterli. Bunun gibi mesela Doğu Anadolu'da da vardır. Özellikle Sivas taraflarında yüksek olan yerlerde karşımıza çıkabilir ama daha çok soruların geldiği yer Çoruh üzerinden çentik vadi. Bir de Boğaz Vadi var. Gülek Boğazı'nı gördünüz. Gülek Boğazı burada Adana ile İç Anadolu'yu birbirine bağlıyor. Başka geçitlerimiz var mı? Vardır. İlla ki bunlar da vardır ama Gülek Boğazı'nı ben akılda kalması için örnek olarak yazmışım. Diğerlerini de söyleyebiliriz. Geniş tabanlı vadileri çizmeye çalışmışım yılan gibi ama biraz nasıl bir yılan olduysa çok farklı olmuş. Yani bu şekilde menderes çizerek akıyorlar geniş vadiler. Yükselti az çünkü Marmara Ege'de görüyorsunuz. Kanyon Vadi, Köprülü Kanyon biliyorsunuz Antalya'da gittim gördüm, güzel bir yer. Yani tavsiye ederim. Su akıyor. İşte akarsu oluşturmuş bu kanyonu. Bir de şurada Ihlara Vadisi var. Ihlara da çok güzel. Çok beğenmiştim. Bayağı merdivenlerden iniyorsunuz. Harika bir yer. Yani Hatay'ı çok beğenmiştim. Bir de Ihlara peri bacalarını, özellikle peri bacalarını değil de Ihlara'yı çok beğenmiştim. O vadiyi çok hoşuma gitti arkadaşlar. Çanakkale ile de o anıtlar, yani savaşın geçtiği yerlerde güzeldi. Bu üç şu an Türkiye içinde en çok gördüğüm, gittiğim, gezdiğim yerler içinde ilk üçe sokabileceğim yerler. Bir de şurada Uşak var. Ulubey Kanyonu var. O da Türkiye'nin en büyük kanyonudur. Bu da güncel olarak karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Kanyondan sonra Menderes demiştim az önce. Geniş tabanlı Ege'de oluyor. Hem aşındırma hem biriktirme şekli var.
Başka söyleyebileceğim var mı? Ha, falezler var. Doğu Karadeniz'de çoktur. Batı Karadeniz'de çoktur. Marmara'nın İstanbul'la Yıldız Dağları arasında yerde vardır. Özellikle Çanakkale'nin orada falez var. Muğla Menteşe arasında falezler var. Antalya'nın bir kısmında falez. Yine Mersin'in ortasında falez var arkadaşlar. Herhalde biriktirme şekilde bu kadar. Diğer konumuza geçelim. Konumuza devam edelim. Bir de biriktirme varmış. Traverten ve tombola. Bu ikisini yapacağız. Traverteni görüyorsak Karşıya gideceğiz. Demek ki Akdeniz'de olan bir şey. Karşıya görüyorsak Akdeniz'e gidiyoruz. Tombola ise dalga biriktirme şeklidir. Onu da haritamızdan görelim şimdi tekrar. Az önceki haritanın aynısı. Aradaki farkı görmeniz için ben böyle yaptım. Siz de tekrar bu haritalardan boşuna çizebilirsiniz. Birinci olarak ne demiştik? Traverten burada. Pamukkale, Denizli. Buraya gitmek nasip olmadı. Çok övüyor herkes. İnşallah o da olur. Gitmek istiyorum. Bu manzarayı görmek istiyorum. Traverten de karstik biriktirme şeklidir arkadaşlar. Tombola'da iki tane öne çıkar. Birinci Kapıdağ Balıkesir. Bandırma Erdek'te sayılıyor ama biz daha çok Kapıdağ Balıkesir'i bilin arkadaşlar. Bir de Sinop İnceburun. Bu da yine tombol olarak karşımıza çıkar. Daha çok karaya yakın adanın kumullar tarafından karaya bağlanması tanımı budur. Bu da dalga biriktirme şekilleridir arkadaşlar. Devam edelim. Bu ünitemiz kısa olduğu için bir videoda işlemeyi düşünüyorum. Kıyı tiplerine bakıyoruz şimdi. Boyuna var, enine var, riya var, dalmaçya var ve kalanklı var arkadaşlar. Fiyort ve Skyr yani Haliç ve Vat kıyı tipleri yoktur. Soru şöyle. Hangisi ülkemizde bulunmayan kıyı tipleri diye bir soru gelirse Fiyort, Skyr, Haliç ve Vat kıyı tipleri yok. Bu 5 tanesi var. 4 tanesini koyar. 5 tanesini bir tanesi bunu koyup sonra sorabilir. Ve kıyı tipleri. Maviler biriktirme aşındırmaydı. Kıyı tipleri de siyah kalemle belirttik. Şimdi boyuna kıyı tipi bakınız şurada Karadeniz tarafında, Akdeniz'de boyuna bu şekilde. Enine Ege tarafında. Hocam boyuna ile enineyi karıştırıyorum. Arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Enine E ile başlıyor. Ege E ile başlıyor. E'leri yakalarsanız diğerinin boyuna olduğunu akılda kalabilir. Bir de daha çok boyuna ve enine değil de Riya, Dalmaçya, Kalanklı bu üçü karışıyor. Bu üçlü daha çok soru olabilir. Riya ise İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nda oluyor. Daha çok Boğaz'da. Bir de şurada Muğla tarafında var. Bunu dikkat edelim.
Dalmaçya burada. Kaş, Finike tarafında. Mersin'de Kalanklı. Bu daha çok soru bankalarında çıkıyor. Biz daha çok dediğim gibi boyuna, enine, Riya ve Dalmaçya'ya bilelim. Kalanklı da dediğim gibi soru bankalarında çıkıyor. Peki bir önce sayfaya gelelim. Fiyort ve Skayert niye yok? Türkiye orta kuşakta yer aldığı için fiyort ve Skayert kıyı tipleri yok. Haliç Vat ise okyanus olmadığı için bu kıyı tipi de yok. Biraz detay bir konudur. Orta kuşakta olmadığımız için fiyort, Skyer, Haliç ve Vat ise okyanus olmadığı için ülkemizde yok. Devam edelim. Evet, boş haritamız da var arkadaşlar bu şekilde. Siz de mesela şöyle yapalım. Çentik Vadi neredeydi? Buradaydı. Doğu Karadeniz'de. Boğaz Vadi Gülek Boğazı'nda. Geniş tabanlı Vadi burada. Traverten nerede? Bu şekilde yaparsanız bu konuyu akılda kalır arkadaşlar. Konumuz bitti. Dediğim gibi bir videodan oluşuyor arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Bununla ilgili sorulara bakacağım. Eğer çok soru yazmaya çalışabilirsem şöyle 5-6 tane veya 10'a yakın bulmaya çalışacağım. İnşallah sorularda görüşürüz. Bu sorular olmazsa gölleri işleyeceğiz. Diğer videoda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.